İsmail Saymaz, Sözcü Gazetesi. Sabah burası çökecek dediler, öğlen çöktü. Erzincan'ın İliç ilçesinde Anagold madenciliğe ait olan çöpler, altın madeninde çalışan işçiler, önceki gün yığın İliç sahasında kocaman bir yarık fark etti. Yığın liçi altından ayrıştırıldıktan sonra kalan siyanürlü toprak demek. Gerçekte bu bir zehir tepesi. Yarığı gören işçiler burası çökecek diyor. Ustabaşı yolun eğrildiğini görüp yetkililere haber veriyor. İş Sağlığı ve İş Güvenliği Müdürü şirkete e-mail atınca 9.30 sularında iş durduruluyor. Yüzün üzerindeki işçi sahadan çekiliyor. Çöküntü meydana gelen alanları her zamanki gibi çimentoyla kapatmaya karar veriyorlar. 5 işçi müdahale için vadideki konteynere indiriliyor. İşçilerden Şaban Yılmaz eşini arıyor. Çalışmayı durdurdular, bekliyoruz diyor. İddiaya göre ustabaşının haber vermesi üzerine 3 uzman inceleme yapmak için beyaz bir araca binerek tepeye çıkıyor. Araç dönüş yolundayken zehir tepesi hareketleniyor. 10 milyon metreküplük toprak 9 işçiyi içine alarak 800 metre kadar kayıyor. Türk ve ABD'li 4 yetkili gözaltında. İlk bulgulara göre yığın içinde kapasite artışı olduğu, eğri bir yüzeyde istifleme yapıldığı ve dinamit patlatmaların heyelanı tetiklediği belirtiliyor. 9 işçi toprak altında. Aslında toprak dememek gerekir. Bu zehirle karışık atık. Akan malzeme nedir? Eski Başbakan Binali Yıldırım ve Vali Hamza Aydoğdu sızma yok dese de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın açıklaması kuşku uyandırıyor. Açıklama şu şekilde. Toprak kayması sırasında akan malzemenin ulaşmasının engellenmesi amacıyla Sabırlı Deresi'nin Fırat Nehri'ne ulaştığı menfezin kapaklarını kapattık. Akan malzeme nedir? Taş mı yoksa siyanürlü toprak mı? Neden Fırat Nehri'ne ulaşması engelleniyor? Sularımızı zehirleyici için mi? Korkarım öyle. Siyanür sızıntısı ön ödemeyle kapatılmış. Anagold madenin %80'i ABD'li SSR adlı şirkete, %20'si ise iktidarla göbekten bağlı Çalık grubuna ait. ABD'liler karşılaştıkları sorunları çözmek için Çalık'la ortaklık kurmuş olmalı. Bingöl Yedisu fay hattındaki maden 2010'da faaliyete geçti. İki kez kapasite artırarak sahasını genişletti. Madende 21 Haziran 2022'de siyanür taşıyan borudan yırtılma sonucu sızma meydana geldi. 20 metreküp siyanür 2,5 saat boyunca toprağa ve Fırat Nehri'ne bağlanan Sabırlı Deresi'ne aktı. Valilik, dereye karışma olmadığı, Fırat Havzası'na gözlemsel olarak ulaşmadığı yönünde açıklama yaptı. Oysa dönemin CHP İl Başkanı Ayhan Doğan, sızma görüntülerini sosyal medyada yayınlamıştı.
Üst sınırdan ceza. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, çevre kirliliği nedeniyle şirkete en üst sınırdan 16.441.444 TL ceza kesti. Bu ceza zararlı atıkların kullanıldığının açık kanıtıydı. Madencilik faaliyeti durduruldu. Çevre izin ve lisans belgesi iptal edildi. Uygunsuzluklardan ötürü 131.516 TL ceza daha uygulandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 33 noksanlık tespit etti ve 594.651 TL para cezası kesti. Ardından suç duyurusunda bulunuldu. Canlılar açısından riskli. İliç Cumhuriyet Başsavcılığı bilirkişi heyeti oluşturdu. Heyet 11 Ekim 2022'de raporu sundu. Makine kimya ve çevre mühendisliği açısından sorun görülmedi. Ziraat mühendisliği açısından tesisin Fırat Nehri üst kotunda ve nehre yakın olması sebebiyle ileride öngörülmeyen kazaların olması nedeniyle canlılar açısından risk barındırdığı vurgulandı. Ön ödemeyle yırttılar. İş güvenliği yönünden proses müdürü MKŞ ve Oksit Proses Baş Mühendisi KT, gerekli tedbirlerin alınmadığı, tüm tehlikeli durumları göz ardı ettikleri için kusurlu bulundu. Bulgulara rağmen savcılık, şüphelilerin kasten hareket ederek çevrenin kirletilmesine neden olduklarına dair haklarında yeterli delil bulunmadığı sonucuna vardı. Raporda yeterli tedbir alınmadığı için kazanın meydana geldiği kabul edildi. Ancak şüphelilere atfedilecek suçun TCK'nın 182 Taksim 1-2 maddesindeki çevrenin taksirle kirletilmesi olduğu ve cezasının ön ödemeye tabi olduğu belirtildi. Şüpheliler parayı yatırdı ve yırttı. 11 şüpheli için 31 Ekim 2022'de kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi. Erzincan Ziraat Odası adına avukat Ümit Altaş karara itiraz etti. 15 ay geçtiği halde itiraz sonuçlanmadı. Sonuçlanmadığı gibi maden 22 Eylül 2022'de yeniden faaliyete geçirildi. Geçen yıl ÇED gerekli değildir raporuyla açık ocak sahasını genişletmek için onay aldı. Yetmedi, 8,6 milyon dolarlık vergi borcu sıfırlandı. Altı maden, üstü kupon arazi. Türkiye'nin başta altın olmak üzere bütün yeraltı zenginlikleri ve madenleri işletilmeli ve ekonomiye kazandırılmalı. Buna itiraz etmek için deli olmak gerekir. Ancak AK Parti iktidarı sınırsız kar arayışından ötürü toprağın altını maden yatağı, üzerini kupon arazi olarak görüyor. Tabiatımız yabancı şirketlere ve yandaş ortaklarına yağmalatılırken, çevremiz ve su kaynaklarımız siyanür ve diğer kimyasal atıklarla zehirleniyor. Sorsanız Türkiye'nin kalkınmasını istemiyor musunuz diyeceklerdir. Evet, çok istiyoruz. Bu yüzden talana itiraz ediyoruz. Siz neden tarım alanlarımıza ve su kaynaklarımıza zehir bulaştırılmasına yol açıyorsunuz? Türkiye'yi çok sevdiğiniz, en milliyetçi siz olduğunuz için mi? Bu memleketin ormanları, denizleri, ırmakları, tarlaları ve zeytinlikleri Türklüğe dahil ve ait değil midir?
Irmağın akışına ölürüm diye şarkılar söylemek güzel. Irmaklarımız ölecek, farkında mısınız? Fuat Çakır siyasi himaye görüyor. Dün bu köşede yeraltı dünyasındaki aile içi bir cinayetten söz etmiştim. Susurlukçu Ziya Bandırmalıoğlu ve eski polis Şahin Arslan 4 yıl önce 25 milyon dolarlık bir yat ve tahsilatı için Fuat Çakır'ı Kalamış'taki restoranına geldi. Restoranın üst katında racon masası kuruldu. Silahlar çekildi. Fuat Çakır tahsilata gelen Bandırmalıoğlu ve Aslan'ı öldürdü. Fuat, Ayhan ve Mehmet Çakır dahil 5 kişi yaralandı. Tutuklanan Fuat ve Ayhan Çakır, nefsi müdafadan 2'şer yıl 8'er ay hapis cezasına çarptırılıp tahliye edildi. Kalamış olayı Fuat Çakır'ın yer altındaki şöhretini çok arttırdı. Çakır, Of'un Sarallarla birlikte en büyük iki ailesinden biri olan Çakıroğulları'nın lideri olmak istedi. İddiaya göre akrabası İlker Çakıroğlu'nun avukatı Bülent Aybirdi, Çakır'ın adını kullanarak maddi çıkar elde etti. Çakır 29 Ocak günü Çakıroğlu'nu Kadıköy'deki meyhanesine çağırdı. Çakıroğlu ağır bir şekilde dövüldü. Hayatını kaybeden 44 yaşındaki Çakıroğlu, 30 Ocak günü saat 8.06'da araç içerisinde Koç Üniversitesi Hastanesi'nin kapısına bırakıldı. Çakıroğlu'nun cansız bedeni 12 saat sonra bulundu. Çakıroğlu'nun ölümü sonrasında Fuat, Ayhan ve Hasan Çakır telefonlarını kapatarak ortadan kayboldu. Çakır kardeşlerin yurt dışına çıktığı iddia ediliyor. Çakıroğlu ailesinden suç duyurusu. Çakıroğlu'nun eşi Özlem Çakıroğlu ve kardeşi Sonay Gündüz, önceki gün İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçesi verdi. Dilekçede Çakır kardeşlerin Kalamış alayından sonra adlarını duyurdukları belirtilerek şöyle deniliyor. Şüpheliler düşük cezalarla tahliye olmuştur. Bu olaydan sonra güçlerine güç kattıklarını düşünmüş olsalar gerek, agresif davranışlarda bulunmaya başlamışlardır. Tabiri caizse Ali Kıran başkesen olmuşlardır. Fuat Çakır'ın Alaaddin Çakıcı ve MHP Genel Başkan Yardımcıları Celal Adan ve Fethi Yıldız'la çekilmiş fotoğrafları dilekçeye eklendi. Dilekçede Hasan Çakır'ın MHP İstanbul İl Başkan Yardımcısı olduğu kaydedilerek şu ifadeler kullanılıyor. Bu durum şüphelilerin siyasi himaye gördükleri ve rahat rahat vukuatlar gerçekleştirebildiklerinin kanıtıdır. Mahkemenin manipüle edilme riskinin olduğunu da gösteriyor. Savcılık bu duruma mahal vermemelidir. Dilekçe, suçun işlendiği bölgeyi içine alan Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına iletildi.